Merhabalar, ben Emre Çayır. Algoritmik Finans YouTube kanalına hoş geldiniz. dört yıl aşkın süredir MetaTrader beşte algoritmik trade ile ilgili nasıl kodlar yazabiliriz, nasıl bilgisayar karşısında beklememize gerek kalmadan alım satım işlemleri yapabiliriz? Bu konularla ilgili bildiklerimi, tecrübelerimi sizinle paylaşıyorum. Bu videomuzda ise Borsa İstanbul vadeli işlem ve opsiyon borsasında nasıl emir gönderdikten sonra gönderdiğimiz emri kontrol edebiliriz? İşlemi açtığımız seviye, tarih gibi değerlere nasıl ulaşabiliriz? Bu konuları öğreneceğiz. Önceki videolarımızda nasıl alım yapabiliriz, nasıl açtığımız bir pozisyonu kapatabiliriz? Bunları işlemiştik. Ben yine üzerinden hızlı bir şekilde geçeceğim. Ama bugünkü esas konumuz emri açtıktan sonra yapacağımız kontroller ve elde ettiğimiz veriler. Hadi hemen benim bilgisayarıma geçelim ve kodlamaya başlayalım. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi benim önümde MetaTrader beş terminalinde VIOP deneme hesabım açık. Ben şimdi şurada yazan I D E kısımla ya da F dört tuşuyla, e, Meta Editör alanına geçiyorum. Meta Editör alanında yazacağım kodlarla MetaTrader terminalin ön tarafında yaptığımız işlemlerin hepsine ve daha fazlasına, e, yapabiliyoruz. Yazacağımız kodlarla daha hızlı, daha efektif bir şekilde hareket edebiliyoruz. Çizim yapabiliyoruz, işlem açabiliyoruz, telefonumuza mesaj gönderebiliyoruz. Çok geniş bir kullanım alanı var. Yeter ki biz uygun kodları yazabilelim. Şimdi ben yeni bir expert oluşturuyorum. Bu oluşturduğum expert'in ismi Order Control olsun. Çünkü açtığımız emrin büyüklüğünü, e, açılış fiyatı gibi verileri kontrol ettiğimiz expert olacak. Şimdi şablonumuz geldi. Boş te-, e, template olarak, default olarak, e, bize bir expert oluşturdu. üç ana fonksiyonumuz hali hazırda aktif. Şimdi ben işlem açarken kullanacağım yapıları dahil ediyorum. M Q L trade request, buna istek diyorum. M Q L trade result, buna da sonuç diyorum. Bugün ağırlıklı olarak sonucun üzerinde duracağız. Şimdi ben on tick fonksiyonuna geliyorum. Bu fonksiyon her yeni tick geldiğinde çalışan fonksiyonumuz. Dolayısıyla ortalama saniyede bazen beş altı defa, piyasanın hareketli olduğu zamanlarda yirmi otuz defa kontrol eden, tekrar tekrar çalışan bir fonksiyon. Bunun içerisine yazacağımız komutlar sürekli olarak kontrol ediliyor. OnInit ve OnDeinit'ten farklı olarak. Şimdi teker teker tanımlamalarımı yapıyorum. İlk olarak action, yani ben ne yapmak istiyorum? Trade action deal, yani ben önce bir işlem açacağım ki açtığım işlemin sonuçlarını kontrol edebiliyorum. Şimdi action'ımızı tanımladık. İkinci olarak istek nokta type diyorum. Burada da order type buy diyorum. Bir buy işlemi açacağım ve açtığım bu buy işleminin e, verilerini kontrol edeceğim. Üçüncü olarak istek. Ben bir buy işlemi açacağım ama hangi üründe bu işlemi açıyorum? Bildiğiniz gibi terminali açtığımızda birçok ürün aktif oluyor. Broker'dan broker'a değişmekle beraber bazı aracı kurumlar binin üzerinde ürünü servis ediyor. Mesela biz burada hangi üründe işlem açmak istiyoruz? Ben burada özel bir ürün belirtmeyeceğim. Dolayısıyla ekspertimiz hangi üründe çalışıyorsa o üründe e, işlem açacak. Şimdi bu kısmı da tamamladım. Lot büyüklüğünü tanımlıyorum. Buraya da volume bir lotluk bir işlem açalım. V I O P'a özel olarak emir tipini de belirtmem gerekiyor. Type filling, yani işlemi açtığında kalan iptal mi edilsin yoksa pasife mi yazılsın? Burada ben immediate or cancel, yani açabileceği maksimum volümde işlemi açacak. Mesela biz beş lot gönderdik. O an anlık üç lotluk bir boşluk var. üç lotu verecek. Kalan iki lotunu da iptal edecek. Order filling, immediate or cancel. Son olarak da symbol price'ı alacağım. Bu da eğer ben bir buy işlemi açıyorsam symbol info double'la o anki ask fiyatını elde etmem gerekiyor. Şimdi geliyorum. Order send ile bu tanımladığım parametreleri e, göndereceğim. İstek ve sonuç. Şimdi compile ettim. E, şurada ufak bir uyarımız var. Buraya ben tekrar geleceğim. Şimdilik bu haliyle bir çalıştıralım. Görünüm, strateji sınayıcı, order kontrol, ekspertimizin ismi buydu. Akbank Mayıs beş, beş dakikalık grafikte çalıştırıyorum. Şimdi ilk işlemini açtı. Bakın sürekli olarak işlem açıyor. Neden? Çünkü biz bir kısıt koymadık. Şu an üç yüz üç lota ulaştı. Her yeni tik geldiğinde bir işlem açtı. Her yeni tik geldiğinde bir işlem açtı. Bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Bunun önüne şöyle eğer if position total eşittir sıfırsa, yani açıkta hiç pozisyon yoksa işlem açsın. Dolayısıyla bu kısıtı buraya koyuyorum.
Şimdi tekrar compile ettim. Dönüyorum. Strateji tester'ımı durdurdum ve tekrar çalıştırıyorum. Şimdi bakın, bu sefer sadece bir lotluk işlem açtı. Bu bir lot açtıktan sonra tekrar tekrar işlem açmayı durdurdu. Şimdi buraya kadar her şey yolunda. Şöyle yapalım. Diyorum ki eğer şimdi eğer işlem sorunsuz bir şekilde açılırsa, buradaki uyarıyı almıştık. Boolean yapılı bir yapı. Dolayısıyla eğer işlem başarılı bir şekilde açılırsa bu true olarak bize geri dönüş yapıyor. Eğer açılmazsa, yani bir hatadan dolayı broker reject edebilir, yeterli para olmayabilir. Eğer false olursa da demek ki bir hatadan dolayı işlem açılamadı. Şimdi her iki durumu da kontrol edeceğiz. Şimdi eğer bu sağlıklı olarak dönüş yaparsa diyeceğim ki print işlem sorunsuz bir şekilde açıldı. Eğer açılamazsa, else durumda ise yine print işlem açılamadı diye bir uyarı alacağız. Compile ettim, tekrar dönüyorum. Bakın, buradaki aldığımız hata artık yok oldu. Çünkü biz buradaki boolean yapıyı order send e, isimli fonksiyonu kontrol ediyoruz. Tekrar çalıştırdım. Şimdi bültende bakın, işlem sorunsuz bir şekilde açıldı. Dolayısıyla işlem sorunsuz bir şekilde açıldığı için biz bu print'i aldık. Şöyle yapalım. İşleme lot büyüklüğünü çok art, arttıralım. Yani o kadar yeterli para olmayan bir şeyde deneme yapacağız. Durdurdum ve tekrar başlatıyorum. Bakın, invalid volume, işlem açılamadı. Bu hatayı aldık. Sürekli olarak biz bu hatayı alacağız. Hatayı almamızın sebebi de işlemi açmayı deniyor. Yani bu bizim maksimum tutardan büyük bir, yani uygun olmayan lot büyüklüğü. İşlemi açamıyor. Açamadığı için position total sayısı artmıyor. Dolayısıyla bir sonraki tick'te hala açıkta pozisyon olmadığı için tekrar tekrar bu deneme işlemini yapıyor. Ben bunu tekrar eski haline getiriyorum. Buradaki else print'ini aldık. Yani sağlıklı bir şekilde aldık. Yani bunu da test etmiş olduk. Şimdi şöyle yapacağım. Eğer işlem sağlıklı bir şekilde açıldıysa Diyorum ki print, print işlem açıldı. Açılış fiyatı iki noktadan sonra virgül koyuyorum. Şimdi sonuç noktaya bastıktan sonra bakın burada birçok veri var elde edebileceğimiz. Açılış fiyatı, açıldığı andaki bid fiyatı, açılış, işlemin açılış fiyatı burada price olarak, işlemin açıldığı andaki ask ve bid fiyatı, lot büyüklüğü, emrin türü gibi verilere ulaşabiliyoruz. Şimdi öncelikli olarak şu price'ı bir elde edelim. Şimdi compile ettim. Durdurup tekrar çalıştırıyorum. Yine bize bir lotluk işlem açacak. Bakın on sekiz nokta kırk dört aldık. Bakalım on sekiz nokta kırk dört. Dolayısıyla işlemin açıldığı fiyatı biz elde etmiş olduk. Şu buradaki sonuç yani M Q L result kısmıyla. Şimdi başka birkaç şey daha elde edelim. E, volümünü elde edelim. Açılış lotu diyelim. E, lotu da değiştirelim. Şöyle beş lotluk bir işlem açsın. Compile ettim. Bakın beş lotu da açılış lotu olarak beş verisini elde ettik. Dolayısıyla artık M Q L Trade Result yani sonuç verileri nasıl elde etmesini öğrendik. Bu veriyle açtığımız işlemin lot büyüklüğünü, seviyesini, varsa stop loss, take profit gibi değerlerini kontrol edip gelen sonuca göre tekrar aksiyon alabiliyoruz. Bunu da sistemlerimizin içerisinde kullanabiliriz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videoyu bitirmeden önce ben kursumuzun tanıtımını yapmak istiyorum. altı aydır üzerinde çalıştığım MetaTrader A'dan Z'ye Algoritmik Trade kodlama eğitimi kursunu tamamladım. Şu an Teachable üzerinde yayında. Ekranda gördüğünüz gibi on dört saatin üzerinde bir video kaynağı var ve bu on dört saati ben yirmi saate tamamlayacağım. Bu geri kalan kısımda sizin kursa katılıp yani videoları izleyen yatırımcıların stratejilerini ayıracağım. Eğer siz kursa katıldınız ve stratejinizin kodlanmasına ve diğer yatırımcılarla paylaşılmasını istiyorsanız, istiyorsanız ben bunları hem kodlama olarak hem de strateji olarak bunları videoya dahil edeceğim. Dolayısıyla bu sayede hem daha fazla örnek yapmış olacağız hem de diğer yatırımcıların farklı bakış açılarında karşılaştırmış, beraber öğrenmiş olacağız. Tabii ki bu buradaki paylaşım kısmını siz paylaşmak isterseniz, hani stratejinizi paylaşmak isterseniz bu videoya ekleyeceğiz. Ama her halükarda yirmi saatin üzerinde e, video içerik kaynak olacak. Şu an on dört saati zaten hali hazırda hazır ve ben e, bu stratejileri kodlamaya devam ediyorum.
Ee, biraz daha interaktif olmasını istedim kursun. Videonun açıklamalar bölümünde kursa dair diğer ayrıntılar mevcut. Ee, açıklamalar bölümünden de takip edebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.